Günaydın sevgili dostlar. Pazar Sohbeti programından herkese mutlu pazarlar dilerim. Ben beyin ve sinir cerrahi uzmanı operatör doktor Fatih Kırar. Bugün sizler için dopdolu bir program hazırladık. Alanında uzman konuklarla yaşama dair sohbetler edeceğiz. Programın sonunda da bendeniz bel ve boyun fıtıklarına dair merak ettiklerinizi her zaman gibi cevaplandırıyor olacağım. Pazar Sohbeti başlıyor.
Sağlıklı kilo nasıl verilir? Kalıcı olarak zayıflamak mümkün mü? Zayıflama programı hakkında merak edilenleri nörobilim uzmanı Deniz Egece anlatacak. Saç ekimi nedir, nasıl yapılır? Saç ekimi yaptırmadan önce nelere dikkat edilmeli? Sağlık turizminde saç ekiminin yerini sağlık yönetimi uzmanı Songül Alcı anlatacak. Blok zinciri olan ilgi neden arttı? E-ticaret ve kripto para teknolojisinin ilişkisi nedir? Kripto para yatırımı yaparken dikkat edilmesi gerekenleri iş insanı Emre Ünal anlatacak. Bel ve boyun fıtığı neden olur? Bel ve boyun fıtıklarında ameliyat kararı nasıl verilir? Bel ve boyun fıtıklarında tedavi seçeneklerini beyin, omurilik ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Fatih Kırar anlatacak az sonra.
Evet sevgili dostlar, şu an çok özel bir konuyu konuşacağız. Değerli bir misafirim var. Son günlerin en popüler konularından birisi. Para her zaman popüler olmuştur. Ekonomi her zaman popüler olmuştur. Ancak yeni sanal paralar, coinler, tokenlar derken son 10 yılımızı artık son dönemlerde damgasını vurdu. Sayın iş insanı Emre Ünal. Hoş geldin Emre.
Evet efendim. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz, bizler de. Bomba gibiyiz.
Bomba gibiyiz. Çok güzel.
Bomba gibiyiz.
Çok uzun süredir bu konuları çalışıyorsunuz.
Bugünlerde çok iyiyiz. Evet. Evet.
Sizler çok tecrübelisiniz bu konularda.
Tamam.
Ekran başındaki birçok seyircimiz de tabii bazıları uzun süredir belki takip ediyor. Bazıları bu nedir? Yeni yeni belki gündemlerinde. Şöyle sizden baştan sona bir konuyu öğrenelim. Blok zincir nedir sevgili Emre?
Blok zincir nedir? Aslında merkeziyetsiz bir protokol şeklidir. Peki merkeziyet ne demektir? Merkeziyet Günlük hayatınız dışında bir şeyler yapıyorsunuz. Araba alıyorsunuz, ev alıyorsunuz, bir arkadaşınıza para gönderiyorsunuz. Buradaki peki bu olaydaki merkez nedir? Merkez şudur. Siz bana bir para göndereceksiniz. İşte bir mobil uygulama açtınız ya da bankaya gittiniz. Banka neye bakıyor? Bu para gerçek mi? Siz gerçekten o insan mısınız? Bu hesap size mi ait? Bunlar tamamsa işte aradaki diğer protokol şartlarına bakıyor. Sonra bakıyor karşı taraftaki adam gerçekten Emre Ünal mı? Evet, Emre Ünal. Bu hesap gerçekten buna ait mi? Evet, buna ait. Gibi böyle bir doğrulama, yani bir tasdik yapan kurumlar aslında bir merkez olarak adlandırılıyor. Ya da bir araba alıyorsunuz, işte notere gidiyorsunuz, diyor ki gerçekten bu şase numarası bu arabanın mı? Ha evet, aynı renkte mi? Evet, işte bu ruhsat gerçek mi? Trafiğe soralım. Tamam, budur, budur, budur. İki tarafın ortasında bir tasdik, bir onay merci oluyor. Bu mercilerin, yani bankadan tapu dairesine, işte notere vesaire, bunların hepsi birer tasdik merci. Yani bir merkez.
Evet.
Blok zinciri aslında bu merkez yapıyı ortadan kaldırmak için planlanmış bir şey. Blok nedir? Blok asla asla taklit edilemeyecek bir kod bütünüdür.
Evet.
Neye göre oluşur? Bir enerji harcarsınız. Orada kontrol edilemez belli değişkenler vardır. Bu değişkenleri referans alırsınız. Ve tekrardan çözülemeyecek bir kod bütünü oluşur. Bunun adı ve bu kapatılır. Bunun adına bir blok denir. Bunlar arka arkaya dizildiği zaman, yani blok zinciri haline geldiğinde işte bu blockchain denilen blok zinciri mantığı bu şekilde yürür. Bu neye yarar?
Aslında şöyle, evet.
Aslında çok önemli olan konu bu. Neye yarar? Merkeziyetsiz. Tamam, bloğu yaptık. Merkez nerede? Bunun merkezle ne alakası var? Şöyle. Siz bir yerden bir yere para aktarıyorsunuz diyelim. Aynı örnekten devam edelim.
Evet.
Bir akıllı protokole müsaade ediyor. Çünkü o kod bütünü sizin bu olduğunuzu ve sizin işte karşı tarafında o olduğunu bir kere unique olarak tasdik ediyor. İkincisi, hani o muhasebe defterleri vardı, ne bileyim işte böyle kayıt defterleri vardı, bir tek siz görürdünüz. Hayır. Sizin bu kodun gerçek bir kod olduğunu, unique bir kod olduğunu ama kime ait olduğunu değil. Unique bir kod olduğunu ve karşı tarafında böyle bir şey olduğunu zaten dünya üzerindeki trilyonlarca bilgisayar biliyor. Yani sizin aranızdaki akıllı sözleşmeyle, blok zinciriyle ürettiğiniz bir akıllı sözleşmenin aksini iddia etmeleri için herhangi birinin, yani bu sözleşmeyi iptal etmesi için işte bütün bu bilgisayarların %51'ini ele geçirmesi lazım.
Evet.
İşte 51 teorisi buradan ortaya çıkıyor. En basit anlatım bu. Ben her yerde bu şekilde anlatıyorum.
Evet.
İşte merkeziyetsiz olduğunda ne oluyor? Siz herhangi bir işlem yaptığınızda arada sizi ilgilendirmeyen onlarca, yüzlerce, binlerce transfer protokolünün gerekliliği ya da sorgusundan kurtulmuş oluyorsunuz. Bu birincisi. İkincisi, bir şey ödemiyorsunuz.
Sadece orada o blok zincirinin bir fee'sini ödüyorsunuz. Çok küçük. Yani milyonlarca dolar, hani kripto paradan bahsedersek milyonlarca dolar gönderip işte 10 dolar, 15 dolar, 1 dolar, işte bu hangi ağı, hangi blockchain'i kullandığınıza bağlı olarak çok küçük masraflarla bu protokolü iki kişi arasında yapabiliyorsunuz. Arada bir merkez olmadan. Blockchain budur. Evet. En basit anlatım böyle yapılıyor.
Evet. Nasıl çalışıyor sevgili Emre blockchain?
Şimdi nasıl çalışıyor? Siz birçok alanda kullanılıyor. Sadece işte insanlar blok zinciri dedikleri zaman, dediğiniz zaman sadece bir kripto para, işte borsa vesaire bunlar akıllarına geliyor ama hayır. Biz özellikle bir yapay zeka modülünün kişisel verileri ihlal etmemesi için kullanıyoruz. Siber güvenlikte kullanılıyor. İşte dediğim gibi veri transferlerinde kullanılıyor. O transfer edilen verinin güvenliğinin sağlanmasında kullanılıyor. Ve bu anlamda blockchain, çünkü bir bütünün size ait olduğunu anlatmanın ya da anlamanın tek yolu onun tekil olmasıdır. Unique olmasıdır. İşte blockchain'de oluşturduğunuz her blok tekil olduğundan mütevellit ve taklit edilemez olduğundan mütevellit. Hani sahte para basabilirsiniz.
Evet.
Ama sahte bir coin üretemezsiniz.
O kadar yani.
İşte burada birçok alanda kullanılıyor.
Neden bu son dönemlerde ilgi arttı?
Şimdi blok zincirini kullanım alanlarını dediğim gibi özellikle insanlar kripto para olarak biliyorlar. Peki kripto para nedir konusuna geldiğimizde hemen blockchain anlatımımıza geri dönelim. Çok basit anlatıyorum ben.
Evet.
İşte milyonlarca bilgisayar bunu teyit etmek için çalışıyor, değil mi? İşte ürettiği kodu sattığı kısım, yani paraya çevirdiği, o enerjinin karşılığını aldığı kısım kripto para. Şimdi neden bu kadar gündemde? Şunun için bu kadar gündemde. Şimdi bir kere dünyanın hiçbir yerinde yeni girişimciye, fikir sahibine, yeni mezuna kazanç imkanı hızlı sağlanmıyor.
Evet.
Ve kripto paraların özellikle trendini doğru anladığınız zaman bir kazanç kapısı olduğunu düşünüyor insanlar. Ama hani şahsi fikrimi soracak olursanız burada doğru araştırma ya da doğru araştırma metodunu bilmediğiniz durumda aşırı risk de teşkil ediyor. Çünkü marjlar çok yüksek, kayıplar çok yüksek olabilir, karlar da çok yüksek olabilir. Onun için hızlı kazanç fırsatı diyelim, özellikle gençlerin çok fazla ilgisini çeken bir piyasa haline geldi.
Evet, evet.
Evet.
Aynen. Türkiye'de durumu nedir şu an kripto paraların?
Türkiye'de nedir? Türkiye şu anda Avrupa'nın en yüksek kripto yatırımı yapan ülke.
Çok ilgi var.
Çok ilgi var. <laughs>
Çok iyi.
Ben çok uzun yıllardır bunu yapıyorum. 2011'de başladık biz yapay zeka, robotik yapmaya. 2019'da artık büyük bir şirket haline geldik. Bugün kendi kripto paramızı yapıyoruz. Neden ilgi arttı kısmında da işte bu çok önemli bir şey. Siz neye yatırım yapacaksınız? Bir araba alırken bir şeyine bakıyorsunuz. Neye bakıyorsunuz? İşte bunun daha önce kazası var mı? İşte ne bileyim bu araba gerçekten iyi gidiyor mu? Bir ustaya gösteriyorsunuz değil mi? Ama insanlar maalesef berberde, işte Manisa'da bir berberde duyduğu bir kripto parayı alıp bundan çok büyük karlılıklar elde etmek isteyebiliyor.
Evet.
Peki kişi ne yapması lazım? Çok genel geçer. Ben hiçbir okumuş durumum yok. İngilizce bilmiyorum.
İşte ekonomiden hiç anlamıyorum. Hiçbir teknik analiz metodu bilmiyorum ama bu bağlamda insanların şunu yapması lazım. İki tane temel konu var burada. Birincisi, yatırım yapacağınız kripto parayı hangi amaçla üretildiğini iyi anlamanız gerekiyor. Bu birinci. Yani gerçek hayata uyuyor mu?
Projesi.
Ve bunu yöneten kişiler kimler? Hani merkeziyetsiz dedik, kontrolsüz dedik. Gerçek hayata uyuyor mu? Bu çok önemli. Ve bu parayı kimler yönetiyor? Bu çok önemli bir şey. Bunların özgeçmişlerinde neler var? Bunlara iyi bakmak lazım. Bunun dışında yatırım yapacağınız tabii.
Nitekim son dönemlerde yaşanan hadiseler biraz güven sorunlarını oluşturdu.
Ve paranızı kime emanet ettiğinize iyi bakmanız lazım. Yani burada bir borsanın, yani tahtayı tutan kurumun işte inşallah yasalarla desteklenir ve hani bu bir düzene girer. Kurumun ne kadar güvenilir, ne kadar hacimli olduğuna bakacaksınız.
Sanırım çok güzel yasalar, bu işi hukuki olarak bağlayıcı yasalar geliyor.
İnşallah, evet çok gündemde zaten inşallah yayınımızdan sonra zaten incelerlerse yeni yasalar çıkıyor ve güvence altına alınıyor.
Evet. Yatırım yaparken son olarak tavsiyemiz yatırımcılara özellikle bu kripto para üzerine yapacaklara tavsiyelerin nelerdir?
Evet. Şimdi şöyle dediğim gibi çok önemli iki temel unsurdan bir tane de genel unsurdan bahsettik. Temel unsurlar şunlar. Satın alacağınız kripto paranın gerçek hayatta ne kadar uyumlu olduğuna bir dikkat etmek lazım. Yani bir projesi vardır. Yani ben Mars'ta meyve suyu satılacak ve meyve suyunu bu parayla alacağım diyorsa bir vatandaş, işte orada bir koloni kurulacak. Bunu bir es geçin şimdilik. Evet. Ama gerçekten gerçek ticarette kullanılacak bir proje var. Bu proje bu aşamada. Ve bu aşamadan sonraki finansal altyapısı bu. Bu kripto parayı biz sadece bir bono olarak hazırladık diyen biri varsa bu kripto paraya yatırım yapılabilir. İkincisi şuydu temeldeki, kimler yapıyor buna iyi bakmak lazım. Özgeçmişlerinde neler var? Bu insanlar gerçekten bu işte yetkinler mi? Bunları incelemek lazım ki bunları birçok sosyal medya platformundan bile inceleyebilirsiniz. Bunlar temel gereklilikler. Genel gereklilik şu, paranızı kime emanet edeceğinize dikkat edin. Yani kullanacağınız borsayı ki soğuk cüzdanlar ve birçok metot var. Kripto para güvenli bir yatırımdır. Paranızı nerede tutacağınıza dikkat edin. Bunları yaptıktan sonra ki parantez açıyorum, borsa uzun vadeli bir yatırım aracıdır. Bu vadeyi göz önünde tutarak bence iyi incelediğiniz, temel analizi doğru yaptığınız bir kripto paradan her zaman kazanç elde edebilirsiniz.
Evet. Tabii böyle hızlı kazanma hırsları insanları ya da bazılarını insanların duygularını kullanma amaçlı.
Ya benim bu konuda doktora düzeyinde eğitimim var.
Evet.
Bir alt kripto para alacağım zaman 40'tan fazla teknik analiz yapıyorum. Onun dışında bir monitörümde Twitter açık, bir monitörümde işte rezerv Bitcoin açık. Anlık gündemi takip ederek belki hızlı kazanma umudu taşıyorum ama o konuda hani kimse genel bilgilerle kısa vade büyük kazançlar hesaplamasın.
Evet. Sevgili Emre, gerçekten çok güzel bir konuydu.
Teşekkür ederim.
Seyircilerimizi ciddi anlamda aydınlattığımızı düşünüyorum. Ben bile aydınlandım.
Çok teşekkür ederim.
İlgilenen birisi olarak söylüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Ayağına sağlık.
Sağ olun, sağ olun.
Çalışmalarında başarılar diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.